Dostum, sağ olasın. Şimdi arkadaşlar e, senden Reyhan Usta'dan bir türkü isteyeceğim. Bir, biraz istemiştiler hatırlarsan Muhammedciğim. Ancak tamam. Bana müsaade et de şurada birkaç arkadaşımızın, dostumuzun ismini okuyayım. Alim Gözüm Bey'in e, bizim Kenan Bey'in köylüleri Ankara'da onun evinde sevgili İsmail Binici kardeşim orada benim dostlarımdan bir aile çokluk bizi orada izler ve dinlermişler. Onların hepsine bu türküyü hedaya ediyorum, gönderiyorum ve yine bazı arkadaşlara gönderiyorum. İzmir'den bir Ali Hocam var benim. Ali Hoca, sana Sümmani okuyacağız şimdi. Hiç ondan şüphen olmasın. Sen Sümmani Baba'dan istemiştin. Bayram Ağaç kardeşimize, Şerefettin Kösebe'ye e, ve Oltu'dan İmam Hatip Lisesi öğretmenimiz sevgili dostum Erdoğan Pala kardeşime ve onun şahsında Oğuzhan Yazıcı İmam Hatip Lisesi ve bu hocam Oltu'nun Gökçedere köyündendir. Orada bir de bir geniş bir aile vardı. Allah rahmet eylesin Kahraman Ağa. Çok gerçekten kadim dostlarımızdandı ve oğlu İlhami Bey mühendisti. İlhami Bey'e de rahmet diliyorum. Oğlu da şu anda Oltu'da çok sevdiğim bir partinin yönetim kurulunda, onu da öpüyorum. Ve büyük oğlu Aslan Musaoğlu'na ve bütün Gökçederelilere, bunun şahsında Oltu'daki dostum, sevgili şair arkadaşım Yaşar Özden'e ve bütün Özden ailesine tekrar tekrar efendime söyleyeyim selamlarımı gönderiyorum. Reyhan'ı Usta'dan, Muhammed Aktaş Bey'den bir türkü gönderiyoruz bakalım. Buyurun.
Deprem mi söyleyeyim ya?
Sen söyleyeceksin.
Deprem mi?
Hayır. Başka türkü söyle.
Beni bu sevdaya yakan dilberim, dilerim ki kendisi de bir yana. Hangi insan zulmederse insana, kırıla kolları düşe bir yana. Hangi insan zulmederse insana, kırıla kolları düşe bir yana.
Çiçek bulamamış arı gibiyim, desti doldurmamış yarı gibiyim. İçine kurt dalmış sürü gibiyim, her bir bölük çekti gitti bir yana. İçine kurt dalmış sürü gibiyim, her bir bölük çekti gitti bir yana. Allah'ın emrinden sıkma kenara, bütün Allah'tandır bulunan çare. Sakın yoldaş olma hain dostlara, dar gününde çeker gider bir yana. Sakın yoldaş olma hain dostlara, dar gününde çeker gider bir yana. Reyhanıdır derde yandı yakıldı, umudumun duvarları yıkıldı. Anamdan doğarken boynum büküldü, soran yok yine ben eli bir yan. Anamdan doğarken boynum büküldü, soran yok yine ben eli bir yana.
Evet aziz dostlarım, bu türkü Cinas.
Muhasebe sağlık.
Hep bir yana bir yana, anamdan doğalı boynum büküldü. Soran yok ki neden eğri bir yana. Hangi can ki kem gözle bakarsa işte bayrağa, yıkıla kolları, kırıla kolları düşe bir yana, hep bir yana bir yana.
İnsana düşebilir.
Bu da sanatın çok cilveli bir uslubudur, örneğidir.
Örneği, örneği.
Ustada teşekkür ediyoruz ve Reyhan Usta'ya da rahmet diliyoruz Allah'tan.
Rahmet diliyoruz.
Amin.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sayın e, şu mikrofonu gel yavrum bir buraya küçük delikanlı. Gel yavrum. Şu mikrofonu şurada Mustafa Aydın denilen bir arkadaşımız var. Bir ona ver bakayım. Genel sekreterimiz mi derneğimizin?
Evet hocam. Genel sekreterimiz.
Sevgili dostum e, Mustafa Aydın. O açık. Siz hemen konuşabilirsiniz. E, derneğinizin hakkında, bildiğinizin hakkında size bir söz hakkı verirsek bize ne söylersiniz? Buyurun.
Teşekkür ederim ben. Ee, derneğimiz İstanbul'da e, köylülerimizin e, birleştirilmesi için, e, insanlarımızın birleştirilmesi için e, Bahçeli Evler Yenibosna semtinde e, Ağustos iki bin sekiz tarihinde kurulmuştur. E, kısaca ben e, derneğimizin faaliyetlerinden bahsetmek istiyorum.
Hay hay buyurun.
E, üniversiteli öğrencilere ve e, üniversiteye hazırlanan öğrencilere burs vermek, e, İstanbul'umuzun e, e, tarihi ve e, manevi kimliği e, yönden, manevi e, açıdan e, fazla olduğundan dolayı tarihi eser yerlerin e, gezilmesini sağlamak, e, gençlerimizin e, sportif faaliyetlerine katılmasını sağlamak. E, bu, bu amaçla e, futbol ve e, voley, voleybol turnuvaları yapmaktır. E, düğün, sünnet, nişan, e, toplantı gibi faaliyetlerde dernek çatısında e, bulunarak e, insanlarımızın kaynaşmasını sağlamaktır.
Evet.
Ben e, kısaca da e, şeyimiz, e, yönetimimizi tanıtmak istiyorum ben.
Hay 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 ben de onu isteyecektim.
E,
Yönetim kaç kişisiniz, kimlerdir arkadaşlarımızı sayın kameramın bir onlara da böyle şey yaparsa bir gösterirsin. Herhalde önde oturan arkadaşlarımız öyle mi?
Evet, evet.
Evet hocam.
e,
Evet buyurun.
Başkan yardımcımız e, Ali Bozkurt.
Şöyle bir şey yaparsanız kendinizi kim o Ali Bozkurt tanımış oluruz.
Ayağa, ayağa kalkarsa
He,
Ayağa kalk.
alırız.
bir selamlarsanız daha güzel olur. Ali Bozkurt böyle geliyoruz sırayla. Evet.
E, ben ben e, Mustafa Aydın Genel Sekreter görevini yapıyoruz.
Teşekkür ettik.
E, Fedai Şahin,
Şöyle Fedai Bey buyurun. Tamam teşekkür ettim.
Aslı Ünal Yılmaz, Elvan Ünal, Adem Aydın ve muhasibimiz Murat Sönmez.
Muhasebemiz
Maşallah maşallah.
Başkan, başkan hepsi genç, inşallah sen bunlarla İstanbul'u fethedersin.
Bunlar genç arkadaşlarımız hep. otuz yaşın altında Nur abi.
İnşallah hocam, inşallah.
Cennet mekan Fatih Sultan yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetmiş değil mi?
Ben istek isteyeyim mi?
Evet hocam.
He. Şimdi e, teşekkür ediyorum.
Bana bir söz ver.
Buyurun, sizi dinliyoruz. Daha sözleriniz bitmedi.
E, ben bu arada e, köylerimizin derneğini tanıtma, e, tanıtımına izin verdiğiniz için sizlere ve T V beş ailesine teşekkür etmek istiyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yavrum getir o mikrofonu buraya bakayım.
Bana söyle, isteyeyim ben. İstek isteyeyim sana.
Bir türkü söyleyeyim ben de. O biraz evvel bahsettiğim o Ali Hoca var. Bizim Oltu'nun Ay Yıldız köyünden. Eski adı Pikkir. Öyle de bir sitem etti ki dedi ki ya Nur abi hiç Sümmani'den türkü söylemiyorsunuz. Halbuki bunun patenti Nuri Çırağı'ya aittir. Derim ki aşıklığın anayasası şenlikte Sümmani'dir. Her zaman söylerim. Ee, biraz evvel de bahsettik. Eğer o insanlar veya onların düzeyinde o dönemde olanlar, tabii ki onların düzeyinde insanlar gene var ama tabii belki Zülaliler, Müdamiler, Deryamılar, Efkariler, efendim Nihaniler, Huzuriler, İrşadiler, İrşadi şeylerin, Ağlar Babalar, Bayburt'taki bu Sittoroslular, Celali, Ağlar Baba, efendim ve son zamanın hicranisi.
Zülali babalar, Müdami babalar, Deryami baba, İrşadiler, Ağlar babalar, Hicrani.
Yani sayabildiğimiz kadar sayabiliriz. Çok. Allah hepsine rahmet etsin.
Amin.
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 Ben Sümmani Baba'dan bir türkü, bir tane de Şenliği Baba'dan bir türkü söyleyeyim.
Peş peşe ikisini.
Peş peşe.
Çok güzel.
Ondan sonra da arkadaşlarımıza sıra verelim.
Ben onlara hediye etsem olur mu abi?
Hay hay buyur.
Evet, biz e, söz sırası bize gelmedi ama biz almış olduk. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Yok yok, çok iyi olur. Çok iyi olur. Estağfurullah, estağfurullah.
Biz yakın köylerimize selam gönderdik ama yakın şehirlerimize ve ilimize selam göndermedik.
Buyurun.
Sıra geldikçe onlara da yavaş yavaş şehir dışına ya da ülke dışına kadar çıkacağız.
Tabii çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Tabii.
Evet, buradan e, Tokat merkezde bulunan tüm tanıdıklarımıza, köylerimize, hemşerilerimize, Sivas merkezde oturan hemşerilerimize, tanıdıklarımıza, akrabalarımıza, Bursa merkezde ikamet eden hemşerilerimize ve köylülerimize, ayrıca bizim kanayan yaramız bir Suudi Arabistan'ımız var. Herkesin Almanya'sı, Fransa'sı, Hollanda'sı vardır. Bizim de yetmiş sekizden bu tarafa bir Suudi Arabistan'ımız vardır.
Bizi dinliyorlar Suudi Arabistan çok rahat.
Evet, şu anda bizi dinliyorlar.
Katar, Suudi Arabistan, Libya çok güzel dinliyor.
Garip garip dinliyorlar.
Heh.
Onlara bu söyleyeceğim türkülerin hepsini ben onlara hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, nerede efendim?
Doğru.
Düzce'de.
He, özellikle çok özür dilerim.
Düzce, Düzce'de. Estağfurullah.
Düzce'de oturan köyümüzün bizim yarısı şu an Düzce'de bizi izliyorlar.
Maşallah.
Ya, özür dilerim, Düzce'de ve Çorlu'da. Çorlu'da
Çorlu'da.
Çorlu'da oturan
bulunan akrabalarımıza.
Köyünüz kaç hane sorması ayıp da.
abicim, bizim köyümüz normalde kırk kırk beş hane.
Maşallah.
yetmiş seksen hane gibi ama tüm şehirleri sayarsak iki yüz elli hane gibi bir
Birisi kırk beş hane.
Ha, dışarıya çıkmış.
köyümüz var.
Eyvah.
Çorlu'da, Düzce'de, Tokat merkezde, Sivas'ta ikamet etmekteler.
Bir saniye. Hmm.
Suudi Arabistan'da olan kardeşlerimize de en derin saygı ve muhabbetlerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Kendilerine bizi izledikleri için sonsuz teşekkür ediyoruz.
Ben de hepsine selam gönderiyorum.
Ve bu söyleyeceğiniz Sümmani Baba ve Hicrani Baba'dan mıydı?
Bütün insanımıza.
Şenigi Baba'dan söyleyeceğim türküleri şu son saydığım yerlerdeki tüm hemşerilerimize, köylerimize, akrabalarımıza hediye ediyorum.
Şenliğiyle Sümmani'den söyleyeceğim. Bütün tamam, tamam Ömer Bey, tamam. Ben ben de burada iki tane şeyim var. Çok sevgili bir dostum var. E, Medical Hospital e, Hastanesi'nin başhekimi, operatör doktor Atakan Özkan. Bu kardeşimiz Karslıdır. Yani bu hastane nerede? Reklamda olacak ama Kaynarca'da.
Üst Kaynarca, alt Kaynarca, heh, hepsi bir olsun abi o zaman.
Üst Kaynarca'da ve başhemşire Ayla İlgün hanımefendiye, bunlara ve bütün hastane çalışanlarına bu efendim. Bir de Darıca Farabi Devlet Hastanesi var. Ee, yeni Darıca'nın o meşhur bir hastane. Oranın güvenlik amiri sevgili kardeşim Bülent Acur kardeşime de efendim rahmetlik bizim Nusret'in çok, yani Nusret Sümmanioğlu'ndan bahsediyorum.
Sümmanoğlu.
Nusret'in çok yakın bir dostu vardır Almanya, Ankara'da. Çantacıdır kendisi. Dün beraber olduk. Murat Sezer kardeşim Olorlu. Bu türkülerimizi onlara da efendim hediye edelim. Ben de bir Sümmani Baba, arkasından da Şenlik'in çok değişik bir türküsünü okuyacağım inşallah.
İnşallah. Örnek.
İnşallah.
Evet, örnek.
İnşallah.
Bunlar zaten örnek adamlar arkadaşlar.
Evet.
Ah yar ey, derdim necime kıldım şikayet, bir bedel bahtıma gör ne falaştı. Tahammül kılmaya vermedim mecal, sevdası sinemde kıydı kalaştı. Tahammül kılmaya vermedim mecal, yar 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 hayar yar. Sevdası sinemde kıydı kalaştı.
Ah yâre, yüz tutmaya haki payı görünmez, cemallı perdeli muyu görünmez.